dokuz. Siyonist Kongresi'ne giderken Avrupa. Önceki bölümlerde Avrupa'da Yahudilere uygulanan baskılara değinilmişti. Bugün Yahudilerin İngiltere'deki ikinci ve altın dönemiyle birinci Siyonist Kongresi'ne giden yoldaki gelişmeler ele alındı. İngiltere'de ikinci dönemlerinde Yahudilerin siyaset ve ekonomide olağanüstü ağırlığı, Yahudilerin bin iki yüz doksanda kovuldukları İngiltere'ye tekrar dönüşleri pek kolay olmasa da gene de bin altı yüz elli beşte tekrar kabul edilmeye başlandılar. bin altı yüz doksan yılına kadar sayıları sadece dört yüz civarında olan Yahudi İngiltere'ye yerleşti. Tabii ki özellikle finans ve ticarette hızla yükseldiler. Bu zenginlik sonunda bin yedi yüzde Kral üçüncü William, Solomon de Medina isimli bir Yahudi şövalye bile ilan etti. Yani zengin Yahudiler İngiltere'de tekrar el üstündeydi. Nathan Mayer isimli bir Alman bin yedi yüz doksan sekizde o dönemde oldukça önemli bir sermaye, yani yirmi bin poundla İngiltere'ye ayak bastı. Parayı çalıştıran gencin işleri mükemmel gelişince önce siyasi ilişkilerini güçlendirdi. bin sekiz yüz dörtte de İngiliz vatandaşlığına kabul edildi. Aynı yıl İngiltere'de N M Rothschild and Sons adlı bankayı kurdu. Tüm bu gelişmelerin arkasında uluslararası finans sistemlerinin kurucu babası olarak bilinen Mayer'in babası Mayer Amschel Rothschild vardı. Rothschild ailesi elli yıl içerisinde yoğun çalışmalarıyla Yahudileri İngiltere'nin vazgeçilmez parçası haline getirdi. İngiltere'de Yahudilerden baronlar ve şövalyeler giderek artıyordu. bin sekiz yüz elli beşte Londra'da belediye başkanlığına ilk kez bir Yahudi olan David Solomon seçildi. Bu arada Hristiyanlar dışındakilerin de Avam Kamarası'na seçilebilmeleri için Hristiyan temelli yemin değiştirildikten sonra bin sekiz yüz elli sekizde Yahudi inancına göre yemin eden Lionel de Rothschild, İngiliz Avam Kamarası'na giren ilk Yahudi oldu. Neredeyse tüm Avrupa'da sorun yaşayan Yahudilerin en az sorun yaşadığı, hatta diğer ülkelere oranla el üstünde tutulduğu bir ülke vardı: İngiltere. İngiltere'de bin sekiz yüz yetmiş bin sekiz yüz seksen yılları arasında Muhafazakar Parti'den Benjamin Disraeli adında bir İbrani başbakanlık yapmıştı. Disraeli'nin babası sinagogda bir tartışma üzerine Musevilikten ayrılmış, Disraeli de Protestan olarak biliniyordu. bin sekiz yüz seksen dörtte ise birinci Baron Rothschild bu kez İngiliz Lordlar Kamarası'ndaki ilk Yahudi üyeydi. O tarihte İngiltere'de kırk altı bin Yahudi yaşıyordu ve o günden sonra İngiltere parlamentosundan Yahudi üyeler hiç eksik olmadı. İngiltere'nin on dokuzuncu yüzyıldaki savaşlarındaki harcamalar için alınan hazine borcunun çoğu Yahudi bankerlerdendi. Avrupa'nın en güçlü ülkesi İngiltere aynı zamanda Yahudilerin de en güçlü olduğu ülkeydi. Birinci Siyonist Kongresi'ne giderken Avrupa, Fransa, Almanya ve İngiltere gibi ülkelerde başlayan aydınlanma ruhu on dokuzuncu yüzyıl başlarında Yahudilerin özgürleşme süreciyle sosyal kontrat şekline dönüşmekteydi. Buna göre Yahudilerin yaşadıkları toplumlara entegre olacak biçimde milli kimliklerinden vazgeçmeleri, dini kurumlarını ve dini hayatlarını modern toplumun değerlerine uygun hale getirmeleri şartıyla eşit vatandaşlık imkanı tanınmıştı. Yahudilerin niteliği Geleneğe dayalı dini otoritenin Yahudi toplumu üzerinde belirleyici ve birleştirici etkisi ortadan kalkmıştı. Bu durum nispeten demokratik olan bu toplumlarda ırka dayalı Yahudi düşmanlığını hortlatmıştı. Doğu Avrupa Yahudileri bu entegre olmanın dışında kalmışlardı. Tüm bu olumsuz gelişmeler üzerine ortaya çıkan Siyonizm, özellikle Rus Yahudileri arasında tarihi vatanları olan Filistin'de tekrar millet halinde bir araya getirme ve burada bağımsız bir Yahudi devleti kurma hayalini doğurmuştu. Doğu Avrupa Yahudileri bu entegre olmanın dışında kalmışlardı. Tüm bu olumsuz gelişmeler üzerine ortaya çıkan Siyonizm, özellikle Rus Yahudileri arasında tarihi vatanları olan Filistin'de tekrar millet halinde bir araya getirme ve burada bağımsız bir Yahudi devleti kurma hayali doğurmuştu. Baskı altındaki Doğu Avrupa Yahudileri arasında oldukça taraftar bulan Siyonizm, Avrupa'da dalga dalga yayılmaya başlamıştı. Aynı yıllarda Filistin'e ilaveten Batı'ya ve Amerika'ya göç şeklinde güçlü istekler olsa da Filistin'e ağır basıyordu. Siyonizmi sistemli bir siyasi hareket haline getiren Theodor Herzl'in tarih sahnesine çıktığı bin sekiz yüz doksanlarda Avrupa'da Hibbat Siyon hızla şubeler açarak Avrupa'da ve diğer bölgelerdeki Yahudiler arasında yayılmıştı.